Herkese merhaba. Yepyeni umutlarla girdiğimiz bu yeni yılda kendi ilişkiniz için neler dilediniz? İlişki içinde olduğumuz aslında baktığımızda birçok alan var. Bunlar en başta aşk ilişkisi, ebeveyn aile ilişkisi, iş ilişkisi, arkadaş dostluk ilişkisi. Bunların hepsi gerçekten bizim hayatımızda ilişkiler anlamında önemli yer tutan alanlar. Arkadaş ilişkilerinde, dost ilişkilerinde aslında baktığımızda biraz daha esnek davranabiliyoruz. Bununla birlikte söz konusu aşk ilişkisi olduğunda o zaman beklentilerimiz de değişiyor, isteklerimiz de değişiyor. Peki neler bekliyoruz? Bir kere aşk istiyoruz, sevgi bekliyoruz, anlayış bekliyoruz, destek bekliyoruz, arzu istiyoruz. Aynı zamanda da özgürlük istiyoruz. Yani hepimizin birbirine benzer olsa da temelde bu yapıyı oluşturan değerlerimiz var aslında. Sizlerle küçük bir oyun oynayalım istedim bugün. Bir bakalım en temelde ilişkinizde neler var, hangi değerler var? Birinci adım, önce internet ortamından araştırıp kendinizi oluşturabileceğiniz bir değerler listesi yaratmak. İnternete yazdığınızda değerler listesi diye zaten onlarcasıyla, yüzlercesiyle karşılaşacaksınız. Öncelikle ilişki içinde bu oyunu oynamak istediğiniz kişilerle bir arada ya da kişiyle ortak bir liste oluşturun. Çok fazla sizdeki etkisine bakmadan sadece en az bir 50-60 maddelik bir değerler listesi. Bunu oluşturduktan sonra asıl adıma geliyoruz şimdi. Herkes bireysel olarak kendi ilk 20'sini seçsin. Bu kocaman listenin, upuzun listenin içinde olmazsa olmaz dediğiniz, sizi temsil ettiğini düşündüğünüz ilk 20'lik listenizi oluşturmak. Bunu oluşturduktan sonra şimdi bir diğer adıma geçebilirsiniz. Bu sefer ilk 10'u oluşturmanızı istiyorum. Yani biraz önce seçtiğiniz 20'lik listenizden 10 tanesini elemenizi istiyorum. Ve böylelikle ilk 10'luk listenizi oluşturacaksınız. Bunu da oluşturduktan sonra bu sefer biraz daha çalışacağız. İlk 10'u bu sefer onu da yarıya indireceksiniz. Yani bu sefer de olmazsa olmaz ilk 5'lik listenizi oluşturmanızı istiyorum sizden.
Bir bakın bakalım o ilk 5'i oluştururken neler yaşıyorsunuz? Hangilerini bırakmakta zorlanıyorsunuz? Hangileri sizin için daha anlamlı, hangileri bırakmak daha kolay? Bunları da böyle küçük notlar alarak bu ilk beşlik listenizi oluşturun. Sonrasında biraz daha çaba, biraz daha zorlaştıracağız. Ve ilk üçü oluşturmanızı istiyorum sizden. Bireysel olarak sizin için olmazsa olmaz ilk üç değeriniz ne? Hayatımda asla vazgeçemiyorum dediğiniz ilk üçü oluşturmanızı istiyorum. Bunu oluşturduktan sonra şimdi artık biraz keyif zamanı. Birlikte bu çalışmayı yaptığınız kişi ya da kişilerle birlikte bir kahve, sıcak bir çay veya ne içmek, ne paylaşmak isterseniz bunun için bir alan yaratarak kendinize bu yaptığınız çalışmayı paylaşmak, konuşmak için keyifli bir ortam yaratın. Ve sonra bir bakın bakalım. Özellikle ilişkinizde, özel hayatınızda bu değerlerin etkisine neler bekliyorsunuz aslında siz ilişkinizden? Ve bu değerler aslında sizi nasıl destekliyor? Etkileri neler? Ve bu sefer karşınızdaki kişiden bu ilişki içinde beklentilerinizi nasıl temsil ediyor bu değerler? Nasıl etkileri var? Ve bırakmakta zorlandığınız kısımlardakiler aslında size ne anlatıyor, ne ifade ediyor? Partneriniz, ilişki içinde olduğunuz kişi için de, sizin için de bu soruları uzun uzun sohbet ederek konuşun. Ve bakın bakalım aslında ilişkinizde temelinde bazen direnç, bazen sorun, bazen de akışta keyifli zamanlar yaratan bu değerlerin nasıl etkileri var? Ve siz bu istediğiniz ilişkide yol alırken birbirinizi bu süreçte nasıl destekleyebilirsiniz? Bu değerlerle nasıl birbirinize destek verebilirsiniz? Lütfen bunları konuşun ve paylaşın. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceksiniz. İlişkileriniz konusunda veya merak ettiğiniz konular hakkında lütfen bize özelden yazın. Biz de sizden gelen yorumlar üzerine yine böyle videolar çekmeye devam edeceğiz. Sevgiyle kalın.